Uyku belki de beynin kendine detoks yaptığı en önemli 24 saatin içerisindeki kısım. Sağlıklı bir kişide 7-8 saat mutlaka kaliteli bir uykuya ihtiyacımız var. Yani yattık ama uykuya dalma süremiz çok gecikiyorsa, çok bölük pörçük uyuyorsak o çok kaliteli bir uykudan sayılmıyor. Şimdi vücudumuzun biliyorsunuz bir lenf sistemi var değil mi? Bütün o temizliği yapan, taşıyan bir beyaz kan dolaşımı var. Beynin de kendi içerisinde ayrı bir lenf sistemi gibi düşünebilirsiniz. Glimfatik sistem denilen bir sistemi var ve bu sadece uykuda böyle çok aktif bir biçimde aynı kalbin kanı pompalaması gibi pompalayarak beyindeki temizliği, bütün gün içinde biriken oradaki atık o proteinleri bu sistemden uzaklaştırıyor. Bu yüzden kaliteli bir uyku beynin temizliği için, bir de hafızada bütün gün farkına vardığımız varmadığımız bir sürü uyaranlar var. Bunların hangisini hafızada tutacak, hangisini atacak, bunu depolamayacak. Bunlara beyin uykuda karar veriyor. O yüzden sağlıklı bir beyin yaşlanmasında uyku çok ama çok önemli. Ve aynı zamanda bağışıklık sistemimizle de uyku çok önemli. Çünkü son dönemde bir Covid pandemisi yaşadık. Hala devam ediyor. Bundan sonra da birçok hastalık için özellikle bağışıklık sistemi ilk uykuya girdiğimiz saat 22 ile 01 arasında o yavaş dalga uykuda önemli bir takım maddeler salgılanıyor ve bu salgılanan maddeler ve büyüme hormonu çocuklarda büyümeyi aynı zamanda desteklerken biz yaşlarda büyümesi durmuş olan kişilerde de bağışıklık sistemine oldukça destek bir takım moleküllerin yapımını sağlıyor. Ve sağlıklı bir uyku olan kişilerde bağışıklık sistemi her zaman güçlü oluyor. 3 gün uykusuz kalan bir kişiye, üniversite öğrencilerine böyle bir araştırma yapılmış. Basit 4 işlem yaptırıldığında yapamadıkları, zorlandıkları görülmüş. Dolayısıyla dikkat, konsantrasyon, hafıza, bağışıklık için uykunun süresi ve uykunun kalitesi son derece önemli.